Adam alkolik, tabi boşanacak.
Yakup böyle bir şey mi dedi?
Adam önüne bakmaz, alkol içer, lay lay lom yapar.
Senin kot pantolonunu sesini s**eyim ya. Haşır huşur yürüyorsun. Niye bunu giyiyorsun kardeşim sen?
Rahat bu. Taşaklar aradan bırakıyor.
Gelsene bir bakayım nasıl bir pantolon. Ya bağırtma beni hasta hasta. Dul adam var karşında.
Ses çok mu az?
Sen de kafan mı? Az edep. Bu PlayStation'da ne Ebo hediye etti, açılış ekranında Kürtçe bir şeyler. Ya Ebo. Aldığı PlayStation Kürtçe konuşuyor ya. Kendi kendini ötüyor abi. Abi. Abi.
Durumum iyi değil. Durumum iyi değil.
Gidin lan. Beni yalnız bırakın. Defolun. Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Telefon.
<laughs>
Ah ben sana ne dedim?
Alo.
Yakup TV'nin ağzına karmez oldu. B, B, T, B, C, P.
Selam dostum,
İyi dostum, tryhard IRL yapıyorum sen.
Aa pardon IRL'ini böldüm, pardon ben bilmiyordum, rastasını zannettim.
Yok daha girmedim, videodan sonra gireceğim.
Tamamdır, ilişkilerimizin güzel olduğunu belirtmek istiyorum. Buradan size selam yollayıp görüşürüz diyorum.
<laughs> Tamam, bay bay.
Minik kimlerden?
Minik barışlarda.
Amına koyayım.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Haber ne hala? Cem Yılmaz kitabını kaybetti haberini bile anlarım. Bak gör, her şey içtiğimde bu bardaklar burada kalıyor. Yıkamıyorum.
Niye?
Kendime kadar yapıyorum. Damı diyor. Hayatım dört koldan taciz yiyor.
Uyansana.
Ne oldu, dul maaşım mı yattı? <laughs> Fark ettin mi? Yine de gülüyorum ama. Niye?
Niye?
Hala 2025'teyiz. Hala güçlüyüz.
Hala güzeli.
Ekibi görüyor musun? Hiçbiri gelmedi evime. Kurt kanatçı Ayaz'ı unutmaz. <laughs> Bunu
öyle bir laf mı vardı ya?
MasterChef kanatçı Ayaz'ı kurt unutmaz. Bütün ekibi 1+1 evde büyüttüm. Şimdi hepsinin birer evi var. Benim için bir odaları yok.
Ahmet ofa bas kardeş 3.
<clears throat> O ne demek ya?
<laughs> Ahmet o. Ya Nemizahmet diye bir dizi var.
Ofa bas kardeş.
Seks oyuncağı koymuş.
Bunu anlatıyorum bir de utanmadan.
Bir şey diyeceğim.
Bunu gülmeye utanma.
Şakayı anlamayan birine şakayı anlatmak çok zor amına koyayım ya.
Herkese merhaba, ben Mustafa abi.
Benim kahve yaşıyorum.
Bugün yeni dolu evimi geziyoruz lan. Bugüne Hayatımın birçok noktasına tanıklık ettiniz. Truman Show gibi bir hayat yaşıyorum zaten. Her şey kamera önü. Çok mutlu anlarımız olduğu gibi kötü dönemlerden de geçebiliyoruz. Hepimiz insanız. Bu arada kötü bir dönem. Instagram'dan oradan buradan beni takip edeniniz varsa bilir. Dürüst olmam gerekirse bu tarz bir video çok istemiyordum ama şart olmuştu. Herkes bir şeyler söylüyor, yazılıyor, çiziliyor. Levent Kırca boşanmasına döndü.
Benim işimle evim zaten karışık.
Karımı dövdüğümü söyleyen var, alkolik olduğumu söyleyen var. Biz ne dersek diyelim siz onları alıp bir yerlere çekecek, sonunda şiddete gelecek o iş.
Oha, bunlar söylendi mi lan harbi?
Amber Heard yatağıma sıçmadı. İki insan gibi anlaştık ve boşanıyor. Konuşulacak bir şey yok o yüzden. Siz işinize bakın, hayatınıza bakın. Bir şey olursa benimle alaka ben size söylerim zaten. Dedenim ben sizin ya. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Evi daha yeni izledim.
Ne darlamışlar lan adamı.
Ekip de daha hiç görmedi. Onlar da görecek. Gelecekler. Elleri kulağındadır şu anda. Elinize vereyim o zaman, ekip değil. Tamam amına oğlum bir kere basılır.
Ben geldim.
Oğlum kapı zili.
Sıfatımı bekliyordun.
Selamun aleyküm.
Tamam sessiz abi.
bak.
Başkanım nasılsın?
Hoş geldin başkanın.
Anasını sikeyim.
Ben de hayatımdaki ilk o ne deccal ayakkabısı mı?
Allah'ım yarabbim.
Bu ne oğlum, Okan Buruk ayakkabı değil mi?
Biz giyince bir sıkıntı oluyor.
Oğuzhan Koç bunu mu giymiş? Ben de hayatımdaki gelişmelerden bahsediyordum. Buyurun oturun. Sadece söyleyeceğim bir söz var. Hayatım bir futbol ve kalemde Hamza var. Hayırlı akşamlar.
Hamza uyutulacak.
Aynı zamanda hazır böyle oturmuşken arkadaşlar sokaktaki hiçbir illegal ya da mafya
Teşkilatımızın üzerinde değil.
Montlarınızı alayım ben. Bunları koyup geliyorum.
Abi bize iki çay iki orele.
Anlayın. Hazır gelmişken burayı da görün. Burası arkadaşlar ceket dolabı. Şurada çamaşır makinem var. İkinci el aldım beyaz eşyalarımı bak.
O niye orada ya?
Abi gel.
Bak abi bak abi bak.
İçi pas tutmuş şekilde. Tabii ben korkuyor da bir de bir koku var.
Ses dedi. Hamza bir gelsene.
Bir içine kafanı sok. <laughs> Çok iyi.
Ne kokuyor kanki?
Bir kafanı sok ne olacak? Artık herkes götü kollayacak. Burası dolu ev.
Adamın amına koyar.
Ne düşünüyorsunuz abi, ev nasıl?
Çok güzel olmuş bence.
Ev güzel ama dağınık.
Bu hal ne Şunu alıp mutfak da şurası ha.
Tam oraya götürünce kendi mi yıkanıyor orospu evladı?
Koy oraya kalsın abi.
Tamam bir dahakine öyle yaparım. Sizin ev hediyeniz var mı? Kim aldı bunu?
Bunu ben aldım.
Sen aldın.
Yani gel çatıya bak neden yaptığımı anlayacaksın.
Sabunluk.
Ev güzel. Güzel güzel güzel.
Mantıklı, mantıklı.
Oğlum içine sabunla alayım. Kendime çok teşekkür ediyorum. Annem aldığı gibi de bir hediye. Oğlum bak o annem aldığın hediye hala aklıma geliyor. Sabunumu buna koyar. Yoluma bakarım bu saatten sonra. Tamam sen ne aldın? Ciddi misin?
Evet.
İki tuvaletim vardı, birine lazımdı. Çok teşekkür ederim.
Bu da mantıklı, bu da mantıklı.
Şunu sök bari 75 liraya. Bir koltuk takımı alaydınız. Bilenler varsa bu eskiden odamdaki
Lan konuşmayı unutuyorsun. Ne diyeyim amına koyayım?
Şey mi diyeyim? Oo.
Nefes almıyorsun amına koyayım ya.
Nefes alıyorum, şey içiyorum amına koyayım. Hayır. Ne diyeyim mesela? Oo tuvalet şey almış götüne sok. Ne diyeyim amına koyayım ya? Eray gibi yap. Eray ne yapıyor? Fake tepki ver. O fake tepki bende yok kardeşim. Ne yapayım? Bende yok onlar fake tepki falan. Bu samimi kanalız biz. Neyse o. <coughs> Ay, boğazım gitti.
<laughs> 18 dakikalık videoyu 16
Yine bak eminim 18.48'i ve 15 dakikada bitiririm videoyu atlı atlı. Eray değil. Ha öyle. Onu da bilesiniz ha.
Şimdi
Ben de yok baba, ben güldüğüme güldüm, gülmediğime gülmem amına koyayım. Fake tepki yapa yapa oluyor işte. İşte alışmaya çalışıyorum işte. Beraber sizle beraber öğreneceğiz. Siz de öğreneceksiniz nasıl yapıldığını, ben de öğreneceğim. Şeyi fark ettim mi? Eray yine 3 gün yayın açmadı. Ya bu çocuğun üstüne çok gidiyorsunuz siz var ya Allah. Biz seni olduğun gibi seviyoruz abi. He Allah razı olsun senden be. Biz ne öğreniyoruz? Olsun oğlum, öğrenin siz de, belki bir gün yayın açarsınız, yayıncı olursunuz. Belli olmaz. Bu işler belli olmaz.
Yakıt çok iyi.
Var mı içinde yayın açma hayali olan? Bizden razı olmasın değil mi abi amına koyayım? Ya ne alaka, niye trip atıyorsun ya Worting'in? Ben öyle mi dedim şimdi? <clears throat> Tuzak soru. <laughs> Ben diyenlerin hiçbiri ekibe giremeyecek. <laughs> Yarrağı. Hiçbiriniz ekibe giremeyeceksiniz. Ben demeyecektiniz. Ben açmam ya deseydiniz sizin isminizi aklımda tutacaktım. Belki ekibe alınabilirdiniz. Oğlum chat'te herkes yayın açmak istiyormuş harbi.
Bir tane yayın açtım, belamı siktiler benim. Neden yayın açmıyorum
Bak bir daha açmıyor Mafya. Hayırdır amına, yeter de 25 yayıncı var zaten.
Bir tane yayın açmıştım sadece.
Emir abi 5 ay önce sen yapmadan ben de sev yapmayacağım demiştim. 4 ayda 3 sevgili yaptım.
Emir abi ben hala seni bekliyorum abi.
Helal olsun. Ne diyeyim amına, çamaşır değiştiriyor sanki piçe bak.
Ya ben dünden sonra beklemiyorum artık.
Yok yok bir şey yok oğlum. O şey oğlum, o content ya.
O şey Amerika vizesi ya.
<laughs> Content için o chat, siz de abartıyorsunuz ya.
O vize için ya.
Content abartıyorsunuz bazen bazı şeylere ha.
Mafyayı bekliyoruz artık.
Biz mafyayı bekliyorum ben. Mafyayı da beklemeyeyim çok. Mafyayı beklersem haftaya da yapabilirim yani. Mafyanın belli olmuyor hiç.
<laughs> Bence de beni beklemeyin.
<laughs> Mafyayı beklemeyin. Ya da mafyayı beklerseniz çok hızlı olabilir yani.
Salonumun koltuğu hayat işte.
Hayat dediğim bir çift bacak ve gidebildiği yol kadar.
Tuvalet bagaj almış kardeşim bana, eksik olma. Sen ne aldın?
Hocam ayak itlerine özel ayak paspası.
Ya sen bir tanesin, çok tatlısın bu arada.
Gel beni koruyacaksın.
Bak bakalım nasıl. Bakayım.
Sigara içilmez yazıyor. Hemen kapıma koyayım hatta.
Güzel güzel.
Şöyle. Sedom senden ümitliyim kanka lütfen.
Bizim sitede bu yasak biliyorsunuz mu? Ama ben koyuyorum.
Bak.
Evet ben koyuyorum ama bana ne amına. Şey yasak.
Niye yasak lan o?
Kanka en kenardasın zaten bir şey olmaz ya.
Yasak. Şey kapının önünde ayakkabı olması, çöp koyulması, işte paspas koyulması bu tarz şeyler yasakmış.
Ama Emir aykırı bir insan.
Ay, götüm. Ama ben aykırı bir insan olduğum için ben koydum.
Paspas var o yüzden.
Paspas var bende.
Var, ayakkabı var.
Ayakkabı var. Bizimkiler geldiğinde dışarıda bıraktırıyorum ayakkabılarını.
Evet. Çöpü de biz dışarı.
Çöpü de dışarı koyuyorum, çıkarken atıyorum. Lan öyle.
Niye yasak anlamadım, ayakkabı koymak ne alaka?
Aykırıyım. Ne bileyim amına <laughs> bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Lütfen ya.
Çok saçma bırakın ya.
Ben açıkçası sende eksik olan bir şey gördüm.
Ne?
Bunlar kötü.
Mutluluk mu?
Böyle nacizane sen seversin.
Şu şekilde bir kül tabağı almış Serdar.
Ya
Niye hep sigara ile ilgili şeyler?
Ama almadım ki kardeşim ben. Yaptım diyorum. Niye inanmıyorsunuz?
Oğlum adam yapmış yapmış.
Hamza yaptım dese inanır.
İlk hedefimiz küllük yapmak.
İskelet yatıyor. Bu da ne demek? Sigara öldürür. Siz de sakın içmeyin arkadaşlar. Birazdan nelere yol açtığını göstereceğim size. Hayatım çok değişik bir yolda ilerliyor. 27 yaşında.
1+1'e ben mi taşımamış ya?
Yok mu?
Var var, olmaz olur mu?
Ne?
Tutun bir şunu.
Hayırlı olsun.
Ne göster önce?
Tamam arkan dön.
Niye böyle hepiniz atkı taktınız?
Boynum tutuldu.
Geçmiş
Sağa sola bakıyorum.
Ne?
Sağa sola bakamıyorum.
Bir saniye. Ne alaka kanka?
Ne alaka kanka?
Sen ne?
Sağa sola bakamıyorum kardeşim.
Niye?
Tutuldu. Arabada çarptı. Yapma yapma yapma. Oo. Ya you know babam onu yapma.
Babanın atkısını yırtıyor.
İkili aldım.
Astımım var.
İçmiş bir
Hiçbir şey. Ya yolda gelmeden önce koktu biraz.
Millet çıkıyor hakkımda bir şeyler söylüyor.
Alkol almış o kadar millet şey dedikten sonra ya.
35'likte bile yedi adam.
Tamam abi hayırlı uğurlu olsun işte. Aç bir yudum.
İçmem içmem.
İç iç. İçecek.
Hayır.
Hediye hediye hediye.
İç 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 iç.
O mal zorla alkol mü içilir? Evi gezmeden önce size yeni hastalığımdan bahset. Yeni hastalığım vlog. Doktor bana şu tarz şeyler verdi. Bunlar da astım ilacıyım. Bu yaşımda hiç beklemiyordum. Bakın şimdi hatta kullanacağım.
Astım mı?
Nasıl beklemiyordun?
Beklemiyordum ha.
Ben bekliyordum yani sanki.
Nasıl yani?
Astım sonradan olan bir şey mi lan?
Sanki.
İnsan astım olacağını bilir ya.
Nasıl bilecek?
Sen biliyor muydun ama?
He biliyor muydun?
Biliyor muydun? Bekliyor muydun?
Abi mesela Mete Kuzi doğuştan
Aa, astım sonradan oluyor mu?
Tamam.
Yani.
Ben 27 sene olmadım da 27. sene ne oldu? İçine koyuyorsunuz kapsülü, tık şuradan deliyorsun.
Aa.
Öyle doktor dedi ki içinde tut vallahi diyorum.
Ama
Doğuştan ve sonradan olmak üzere iki tür. Otistiklik de sonradan oluyor, ciddili. Lan ben onları hep genetik sanıyorum. Genetik ne deniliyordu o genetik olan şeye?
DNA.
Yok. İşte DNA'dan gelen chat cevaplar. Bekliyorum chat söylemenizi artık. Kronik. He, kronik. Kalıtsal. He, kalıtsal. Kronik değil, kalıtsal. Kronik ne alaka mı?
Kronik ne ya? Araba mı bu amına koyayım?
Araba mı bam? Kronik ne alaka? Kalıtsal işte. Ben hep onları kalıtsal sanıyordum lan.
<laughs> Okeyledi ya kuyruk.
Kronik de okeydi bence bu arada. <laughs> Çok araba bakıyorum son zamanlarda.
Var oğlum, kronik hastalık da var amına koyayım. Kronik bronşit, kronik astım.
Ama onlar işte kalıtsal olmuyor ki.
Sakin.
Kalıtsal mı demek oluyor onlar?
İzle.
İzliyor musun?
Evet, küçük çocuklar televizyon başında olursa full otistik olabiliyor. Sen laf mı attın, ciddi bir info mu verdin? Onu da anlamadım ki amına koyayım.
Ben de anlamıyorum.
Devam.
Hasta adamlar dalga geçiyorlar. Çek.
Discord gitti.
Hamza şeyi yapsana. Çek çek bebek tenimi çek.
Ya
hadi hadi. Hamza.
Bebek tenimi çek.
Kim yaptı onu?
Biri osurdu.
Bir ay bedelli asker yaptım. Çoraba bak. Maske.
Biri osurdu.
Onu göster.
O verdiğim bedelli parasını da oradan çıkarmaya çalıştım.
Ya niye dalga geç? O iş... Vur!
Çekin. Nereye çekiyorsun oğlum? Niye televizyon kutusunu çek?
Çek bebeksi tenimi çek.
Ya kanka aynısını yaptım ya.
Biraz şu kötü bir oynak.
Yok kanka ben bir daha.
Hamza'nın bu saçlar ne amına koyayım ya?
Yok kanka baksana dalga geçiyor oğlum kendince.
Hayır,
Ya siktir ya.
Bunları kullanmadan nefes alamıyorum, o yüzden siz siz olun, sakın sigara içmeyin. Söz mü? Videolara çıkamama sebebim de buydu. Konuşamıyorum çünkü nefes yok. Evi görmeye hazır mıyız beyler?
Evet.
Burası zaten salonumuz arkadaşlar. Şöyle bir televizyon almak zorunda kaldım. Grundigil'den 65 inç bir televizyon. Bayağı da iyi oldu salon. Bu görüntü çok hoş değil. Bir koltuk almam gerekiyor. Mesela YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey izliyorsunuz.
Nasıl kumanda lan? Bumerang gibi kumanda.
Geç açılıyor, o olur abi. Maddi yetersizlik beni de vurdu. Böyle bir...
Şimdi de aldık manyak.
Tamam da ben sadece burada mı sigara?
Uyumlu işte be kardeşim.
Hatta bu kadın tutsa.
Düşer düşer dur oğlum.
Dur bir abi.
Simitçi gibi ama.
PlayStation'ın burada orta sehpam var, halım var. Bunu annem aldı.
Annemi.
Eyvallah kardeşim. Bu şekilde salonumuz tamamlanıyor zaten.
Öyle böyle bir şekilde soktum amına koyayım.
Tufan bir şunun içine girsen. Eskiden eve böyle buzdolabı gelince ben o kutunun içinden çıkmazdım.
Kedi gibi.
Aynen çocukluğumuz <laughs> aynen.
Yardım etsene kanka.
Tamam. <laughs> Evin anasını siktim be kanka.
Ben de
Bu Hamza'nın gülüş ne ama?
Daha da ufalama.
Otur otur.
Daha da. Bu olayı çok beğendim arkadaşlar. Ev Mutfağa böyle bir tezgah yapmışlar.
Amına koyayım evin ya.
Bar taburesi alacağız. 10 numara 5 yıldız keyif köşesi.
Güzel, mutfak güzel.
İçeyim arkadaşlar, saatim geçiyor.
Bir de bunu almışsın abi.
Evet, bunu da gösterelim. Mustafa Şov'a hediye etmiştim daha öncekini. Böyle bir şey aldım. Karaoke'siz duramıyorum. Kanka harbi bak, bu site öyle bir site değil.
Şarkı çalınıyor mu bunda?
Alt komşu savcının oğlu çıktı amına.
Harbi mi?
Savcı değil oğlu.
Şarkı çalınıyor mu bunda?
Benim sabrımı zorlama abi.
Ne yapılıyor sanıyor? İmam hutbe okuyor.
Mutfağın güzelmiş Meto.
Kendinden ocağı var şu şekilde, fırını var. Bak
Abi şu ocağa ben hala alışamadım ya. Elektrikli ocak ne o?
Alttan buzluk var.
Oo.
Dolabımda da şöyle bir köfte almışım. Bir de börek var. Bu ikisiyle bir ömür. İskender Aga gibi bir hayat.
Ömür değil mi? Ömür abi gibi.
Üst kısımda da Tamam.
Ananas var. Kanka oha.
Ben ananas istiyorum.
Tamam hadi keselim. Siz niye böyle peş
Hayatımda hiç evimde ananas olmadı bak. Ne aile evinde ne kendi evimde. Buzdolabında hiç ananas görmedim ama.
Şimdi 5 kişi geziyorsunuz.
Ne yapalım kanka?
Sen konuyu değiştirme.
Oğuz Alper Ökten miyim ben? Kazandık.
<laughs> Ananas oldu.
Evde hiçbir şey yok. Bıçak mışak. Sadece çay kaşığı, 2-3 çatal. Bıçak olarak da bunu kullanıyorum. Kim ananas istiyor?
Ben.
Oğlum bağırma sonra. Şöyle soyuyorlar ya tak tak tak, onu yapsam bir gün. <laughs> Çok iyi oldu.
Bir şey görmüştüm ben. Denemek istiyorum. Ananas uzun süredir görmüyorum. Şunu şuradan çekiyorlar kanka, geliyor.
Kanka onu
Ananın amı nasıl yapacaksın onu?
Çek onu.
Niye olmuyor şimdi?
Pezevenk onu kesiyor.
O videoyu gördüm ya.
Yok
Bunu çıkartıyor direkt böyle ananas çıkıyor. Yiyorsun.
Şöyle mi soyayım?
O ne ya? O ne ya? Piç etti kanka.
Ananas nasıl soyuluyor ki?
Karpuz gibi yiyelim ama.
İstediğim güne lanet olsun.
Daha susmuyorsunuz ki, her saniye bir yorum geliyor. Ben evi tam çektim. Ben niye ananas soyduruyorum? Beyler kaç kişiyiz?
6.
Tamam. Kavun misali çekeceğim ben size. Misali mi?
Ben alayım bir tane buradan.
Al oradan mesela. Yiyişin göster. Nasıl tadı? Ben ananasın oğluyum der misiniz kamera? Gel gel.
Üzerine biraz bal atar mısın?
<laughs> Kanka.
Vallahi ananas yemek istiyorum.
Abartma ya.
Abi tamam da bu o Hindistan sokak lezzeti.
Çikolata üstü çikolata.
Ya o ne ya? Bak yere dökülecek.
Hop ısıralım nasıl abi?
Daha Daha yemedim kanka.
Cieteno mu?
O ne ya?
Dönüyor.
Yaspe bunu dener.
Ananasla ilgili bir bilgi vereyim sana.
Ver.
Ağzında tutarsan eğer enzimler dilini...
Alper Rende mi Berk Coşkun mu?
Berk Coşkun.
Berk Coşkun.
Değil mi?
Ne oluyor?
Etini yiyormuş.
Aynen.
Yavrağımı yerler yapış yapış, her yer yapış yapış. Bıçağımızı temizleyelim.
Erçan Bey.
Ne an infoyu alamadım ama.
Ya oğlum siz yemeği içmeye gel. Fırınımız var, dolaba gömme.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ben bu evde her şoku yaşadım. Mesela açtım ya bunu.
Oğlum bunu bile yıkarsın.
Yıkama gel kafanı yıka. Bak. O şey kaslı adama yapılan şaka. Bulaşık makinesi nerede şu an?
Ne dök, domates mu döktün lan kafasına?
Hayır.
Bulaşık makinesi yok.
<laughs> Yarrak bu. Zulamı da göstereyim. Mercimek makarna. AK Parti göndermiş gibi. Bir tane tencerem var.
Ne yapıyorsun onunla?
Bak en son gördüğün gibi yemeğin kalıntısı mercimek yapmıştım.
Oğlum bu benim buraya mı taşındı? Her şey çok benziyor.
Mercimek yaptın.
Saçı dökülür mü?
Ya suyla mercimek Giriş böyle zaten uzun bir koridor yok.
İnşallah dökülmez.
Ayakkabıları cenaze evi gibi diziyor. O kimin? Bunlar kahverengiler.
O benimki.
Benim.
Yok,
Bu.
Ha benim.
Kanka sen ceset ayak.
Ya yağmur yağıyor dışarıda.
Bu su geçiyor mu?
Hayır.
Test edelim.
Ya pezevenk.
Tamam
Amına koduğum dışarıda. Lan ayağım ıslanacak.
Bu şey Ecevit'e ayakkabı alınmıştı, giymeye korkuyordu.
Amına koyayım içinden çıkan suya bak.
Sırtımla götürürüm ben seni eve. Ya da şöyle yapalım, Mesut'la Ali Biçim'i arayalım, gelsinler içsinler.
Çocuğun ayakkabısını niye ısladın?
Oğlum hayırdır niye ısladın?
Niye ısladın? O çocuğu tek mi sandın? Taş makinen var mı?
Yok.
Anlasın al.
Ne konuşuyorsunuz arkada?
Öyle bir şey yok, lojik yok oyunda yani. Tekte gitti falan, öyle bir bug yok. Ondan bahsettim.
Hayır, bilmiyorum. Ben ya problemle ilgilenmedim açıkçası. Verebilir misin diye sordular. Ben de dedim ki sor da vereyim. Ben karar merci değilim dedim bu konuda.
Ne konuşuyorsunuz lan arkada? <laughs> Ne oldu amına koyayım? Kafe.
İyi.
Bir şey olmadı ya.
Ha, tamam.
Kırmızı kart verdim ya, onun açıklamasını yaptım.
Ha, okey.
Kurutacak şimdi çocuk bu ayakkabıyı.
Kuru temizlemeye götürecek.
Ayakkabı veriyorsun.
Evet.
Yok, onlar zaten çok geri kalmış durumda.
Hayır hayır, ayakkabı veriyor.
Hayır hayır.
Kırmızı kart vereyim dedim ya. Aslında içimden.
Gel bunlarla okula gider. Hem de ben böyle bir top oynaman gerekirse.
Aa, Ayberk bugün 5 kişiden hilallik alıp AK ile çıktı, anladın mı? Öyle durumda.
Kanka bu komedi mi yapıyor? Lan ayağıma geldi. Ana.
Evlerin orada öldüm az önce. Bunların evini kırmızıya basarken
Bağırma.
Sercan Lotu'ndan demir kapı aldı, anladın mı? Hani adamlardaki fukaralığa
Ayberk'lerin durumu mu diyorsun sen?
Evet.
Oğlum video izliyorum, bir anda anlık info verdi, şok oluyorum sürekli arkadan <laughs> nasıl infosu gelince dur video bitsin geleceğim.
Bir atılacağım siteden.
Sonra şey diyorlar amına koyayım 15 dakikada.
Ha, sen video mu izliyorsun?
izledim diyor. Evet ben de diyorum oğlum bir de sesi duymuyorum ya ben.
Kanka ben Rasta bir bok yapıyor sanıyorum. Yani
Hayır ama video izliyorum, bir de video üzerinde yüksek ya sesi duymuyorum ya. Alo, diye bir ses geliyor arkadan amına koyayım. Ben diyorum sürekli durdur.
Vay evet. Ay evet. Pardon.
Gördüğün gibi bak kafalığı görüyor musun? Oo. Oradan da yağmur
Çete pardon.
Garibanlık da var. Şeyler yerde bak.
Evet.
Bir şey koyacak rafın yok be kardeşim. Alacağız, onu da alacağız.
Müzik çalıyor mu?
Rafa Silva. Caner'in hediyesini ver.
Abi şişe bitti, hala dolmadı mı amına?
Alttan kaçırıyor çünkü.
Oğlum o Yakup TV'nin blenderı gibi ol. Tık, güzel, güzel abi. Bir adam falan hemen yatak odasına geçelim. Yatak odamda çok bir şey yok, sadece uyuyorum. Böyle bir gardırobum var. Kaydıraklı, aynası var kendinden. Çorap, don çekmecelerim hepsi bir arada.
Şu an var ya, istediğin her şeyi gösterebiliyorsun rahat, farkında mısın? Her şey. Senin ya çünkü. O ayrı bir şey yani.
Nasıl yani?
Ya evli evinden mesela her şeyi gösteremiyorsun. Senin değil ya eşyalar.
Tamam da niye göstereyim ki donumu?
Hayır, şimdi rahatsın ama onu demeye çalışıyorum. <laughs> Donla ne
Tamam da ben şu an memnun muyum donumu göstermeye?
Niye gösterdin?
Ben boşanma sebebim bu mu yani? Donumu göster.
Caner çok garip ya.
Mısın? Yatak odamızda da bir tuvalet var. Şöyle yapıştırdım. Hamamın şey nerede fırça?
Şu lazım ya. Vallahi şu lazım ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük ve Gibi gözükse de işimizi gördü.
Taşınırsam böyle bir şey taşıyacağım.
Diş fırçam, diş macunum öyle göstermelik aldım. Gördüğünüz gibi hiç kullanılmadı.
Kanka bu adamlar elbise seçiyor kendine.
Çift tuvalet.
Ne yapıyorsunuz? Bershka mı bu?
Mertcan Bahar üstünden bana bir şey verir mi?
Tamam veririm.
Hadi.
Verir.
Üstünden.
Ver. Ver demedin ki verir mi dedim, verir. Bu senin olsun.
Eyvallah.
Ama o senin olmasın. Sedoma gel. Şöyle bir şey. Eskiden vücut yaparken giyebiliyordum. Artık giyemiyorum. Yeni nesil vücutçulara verdim.
Sırt hayvan gibi elim gitmiyor.
Abim çıksana.
Abi herkes bir şey alıyor.
<laughs> Herkes bir şey alıyor.
Ne alaka?
Ne
Hayda.
Bu ne bu ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Söyle bana.
Ne yapıyorsun? Ben senden tutuklu
Bunu salak salak imalar yapmayın oğlum. Sanki bilmiyoruz videolarda kullan. Polis yeleği de var.
Niye var?
Ya ben şimdi o zaman polis sikişimi yaptım. Eşyalarımı Şöyle koydum her şeyi.
Salaklar ama.
Acı yağım var mesela. Eyüp Sultan Hacı Hazreti.
Hacı ya Bone bunu kullanıyor.
Öyle bir koku verdi bana.
Harbi diyorum Bone'nin evi de böyle kokuyor, Bone de bunu kullanıyor.
<laughs> Biraz karanlık.
Ben bir yatabilir miyim bak? Mertcan nerede yatıyor merak ediyorum.
Yat abi. Baza başlama bir bakar mısın? Dünyanın en kötü baza başlığı arkadaşlar.
Mertcan Bahar böyle mi yatıyor peki?
Gerçekten benziyor.
Kalk hadi. Ya. Hurç deniyormuş bunlara. Hurçla ben hurçlara inanmıyorum. Hurçların içinde eşyalarım daha açıp da yerleştirmedim.
Hurç ne lan?
Ufak tefek sizin hediyelerinizdir, odur budur. Hepsi orada. Öyle bir yaşam arkadaşlar. Bir de son olarak odam kaldı. Odamda hiçbir değişiklik yok. Her şey... Oğlum ayak altında geziyorsunuz kanka. Oyun konsol dükkanını.
Rami tekrar aşağı.
Bohça gibi. Bizde onlar hep böyle şey lan, dolabın üstünde amına koyayım. Ya aile evinde tabii, şu an burada öyle bir şey yok da.
Seni sevdiğimiz için geldik.
Dizaynına kadar her şey aynı. Hatta yayın açtığım zaman abi şaka mı yapmıştın, evden çıkmadın mı gibi yorumlar alıyorum.
Kupalarımız orada bu arada. En yakın zamanda.
Onları da gösterelim. Taşınma sırasında nakliyeciler altın UEFA madalyamı kaybetti.
Aa.
Mesela Ronaldo, Messi yaşıyor mudur bunu acaba? Gümüşü duruyor. Kendim yaptım orada, daha önce göstermiş miyim? Yemin ederim her şeyi sıfır kara kalemle ellerimle yaptım. Kur'an çarptı. Yeteneksizsiniz de toz atan kadın gibi. Plaketim, logom falan, bunları daha boşaltmadım. Evim bu kadardı. Bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu ve evimi beğenmişsinizdir. Söylediklerimi de anlamışsınızdır. Biraz daha iyileşip kafamı topladığım zaman tekrar eskisi gibi tempolu
Hurçu bilmiyorum amına koyayım. Ne bileyim, bize bohça deniliyor o şey yani. Bohça işte.
şekilde videolarımıza yapışacağız. Ben de sizleri çok özledim. Hepinizi de çok seviyorum. Bu dönemde saçma sapan konuşan insanlar kadar yanımda olan insanlar da çok fazla. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ama kurcalamayın özel hayatta.
Herkesin dolabında bir tane ceset var.
Karşı tarafa da bunu yapmayın. İnsanlara bunu yaşatmayın.
Doğru.
Benim aşka inancım bitti demeyin. Aşk bulursunuz illa. Mal mal konuşmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Çok darlamışlar lan adamı.
Bay bay amigo.
Gülüşmeler, muhabbet sesleri falan Mertcan.
Anladım, anladım.
Ondan dolayı büyük ihtimalle.
Tamamdır, ben dikkat ederim, teşekkür ederim.
Tamam, çok sevinirim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ah.
Şikayet mi yemiş?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Evinde muhabbet etmek suç mu?
Gülüşmeler, muhabbetler diyor adam zaten.
Mutsuz mu olalım?
Ağlayalım mı amına?
Saçma kanka bu ya.
Ha, sizin yaptığınız doğru.
Şikayet yemiş daha ilk şeyden amına koyayım. Güzel, evi güzel. Ben beğendim. Nerede acaba merak ettim. Ben de oraya taşınayım. Kaç kira veriyor? Kaç şey? Ofise rasyonece başka oyun mu oynasam bütün gün rasyonu yaptı bunlar.
Valo ha siktir.
Nasıl siktir bu mutfağı da evet mutfağını ben de beğendim.
Valo mu? Rust'ı tercih ederim.